Kadın cinsel fonksiyon bozuklukları arasında cinsel isteksizlik sıklıkla yer alır. Bize çiftler geldiğinde genellikle erkekler eşlerinden yakınırlar. Hocam benim eşim cinsel isteksizliği var, hiç istemiyor, ne zaman istesek işte zorla oluyor. Cinsel isteksizlik bazen bir sebep değil, bazen sonuçtur. Eğer bir kadın yeterince zevk alamıyorsa, eğer bir kadın cinselliğe hazırlanmadan başlamak zorunda kalıyorsa, eğer kadının vajinası kuru, bu da ilişki sırasında ona ağrı yaratıyorsa, vajinal kuruluğu giderilmemişse o zaman her ilişki onun için bir eziyet haline gelecektir ve bu kadın da ilişkiden giderek kaçınacak. Yani cinselliğe hazırlıklı değilsek eğer, cinsellik sırasında keyif alamıyorsak cinselliği istemeyeceğiz. İstemeyince de adı ne olacak? Cinsel isteksiz kadın haline gelecek. Bu durumda bizim yapmamız gereken nedir? Tabii ki çift olarak mutlaka bir jinekoloğa veya bir üroloğa başvurmak ve bu sırada da başvururken özellikle çok yoğun hastaneler, arka arkaya gelmiş randevular, size yeterince zaman ayrılamayan yerlerde cinsel problemlerinizin çok rahat bir şekilde çözüleceğini düşünmeyin. Lütfen kendinize zaman ayırabileceğiniz yerlerde sorunlarınızı anlatarak paylaşmaya çalışın ve tedaviye ulaşmaya çalışın. Cinsel isteksizlik çözümsüz bir durum değildir. Cinsel isteksizliğin sebepleri vardır. Kadın için de erkek için de.